Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bir önceki videoda yine sizlerle şu boşa çıkan beç yumurtalarını arkadaşlar şey yapmıştık. Paylaşmıştım. Şimdi bakacağım, şeyi kontrol edeceğim. Kış ayına gelirken bu arada şunu yapmam lazım. Bunu arkadaşlar sinek ilacı sıktım vallahi bu sefer de. Üf. Alalım. Ya şimdi bizim bu beçlerin kışa gelirken yumurta döllülük oranlarını kontrol etmem gerekiyor. Bakalım, bir tane zaten açmıştık bir önceki videoda. Şurada var mı bakayım bit. Ben yine de şöyle yapayım da. Bu bitler için her türlü ilaç mübah yani. Dostlar kontrol edeceğim. Şimdi bir tane yumurtayı kırmıştık zaten. Bakalım kaç tanesi döllü, kaç tanesi dölsüz. Ona da bakalım hep birlikte. Yani kış ayındaki beç yumurtaları yarın bir gün size veririz falan. Ne kadar döllü ne kadar değil. Ona bakacağım dostlar. Döllü. Dölsüz. Bunları da kim yiyecek? Tabii ki tavuklar yiyecek arkadaşlar. Buna bakalım. Dölsüz. iki. iki döllü, iki dölsüz. üç döllü. iki dölsüz. dört döllü. beş döllü. Yazık ya. Allah'a yazık. altı döllü. yedi döllü. sekiz döllü. Anlıyorum arkadaşlar. Bunda yok. üç dölsüz.
dokuz döllü, on döllü. Hep yavrular ölmüş. Yok. Arkadaşlar ee, ona ona beş olması lazım. Ya dokuza dört ya ona beş. Görmüş olduğunuz gibi bu yumurtaların çoğu arkadaşlar döllü çıktı. Kış ayına doğru bile yumurtlamış olsa tavuklarımız arkadaşlar, beş tavuklarımız döllü yumurta veriyorlarmış. Affınıza sığınıyorum. Bunu kontrol etmem lazımdı. Çünkü yarın bir gün Ağustos ayının sonlarında yumurta isteyen olur. Onlara yumurta veririz. Bazıları işte diyor ki hocam senden yumurta aldık. İşte çok nadir de olsa oluyor bunlar. İşte döllü çıkmadı falan, yavru çıkmadı. Arkadaşlar yavru çıkmadı değil, sen içini kontrol etmek zorundasın. Yani yavru niye çıkmadı? Yani burada ben çıkartıyorum. Yani şu olur, on beş yumurtada dersin ki dört tane beş tane bak olabilir yani. iki tane üç tane dölsüz olur. Bu, bunu garantileyemezsin. Ama yani hatta isim vermeyeceğim. Birisi de on bir yumurtanın on birisi de dölsüz. Öyle bir şey yok abicim yani. Yani aynı yumurtayı aynı şekilde biz de koyuyoruz. Ondan sonra işte durum ortada. Bak yavrularda bir önceki videoda söylemiştim. İşte zamansız yatırmak, tavuğun işte soğuklardan dolayı soğuması ve kalkması sonucunda maalesef işte yavrular ziyan oldu. Üzücü durumlar. Ama ne yapalım? Yapacak bir şey de yok. Ee, kalanları da arkadaşlar tavukların hepsi zaten yiyorlar. Birazdan gelir beçler, hepsini paket ederler. Evet. Seneye yani yine bir yüz tane falan beçimiz olur. yüz beçte böyle bir ekonomik krizin olduğu bir dönemde yeter de artar bile arkadaşlar. Ötmeye başladılar zaten. Bir de şuraya gireceğim. Şurada yatan bir tavuğumuz vardı. Onu bir kontrol etmem lazım.
Çok yağmur yağdı. Yağmur yağmasına rağmen kümesler su almıyor dostlar. Al bak bu da kalkmış. Oo. Sen abi buraya niye yatıyorsun? Ben anlamadım. Orada iki yumurtaya yatıyorsun. Buradaki bütün yumurtaları soğutmuşsun. Al. Allah Allah ya. Bu yumurtalar yeni. Sen bunları soğutmuşsun. Bunlar da ölmüştür arkadaşlar. Şimdi kontrol edemeyeceğim. Buz gibi olmuşlar. Bu yumurtalardan da hayır gelmez. Bir önceki videoda dur. Dur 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 yaramaz dur yaramaz yaramaz. Seni yaramaz seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Bir önceki videoda söyledim işte, tavuklar ne yaptığını bilmiyor. Kalkıyor. Aşağıda iki tane yumurta görmüş. Hemen gitmiş onlara yatmış. Al burada da yumurtlayan bir tane süseksimiz var. Kız yaptın mı yumurta? Gurk oldun değil mi? Aman ha. Ha yok olmamış. Yumurtlamış. Ben bu yumurtaları alıyorum dostlar. Doğru. Lady ve yavrularını kabına koyacağız. Hadi hadi git hadi. Hadi. Baksana da şuradaki bidon full doldu yani. O kadar yağmur yağdı ki. Vay anasını ya. Gitmiş ha o yumurtalara yatmış ya. İnanılır gibi değil. Emanet tavuğumuz Bünyamin abinin tavuğu. Bak burada fazla kalma şey olur. Evet arkadaşlar yine biz geliyoruz. Taze taze kırıkları da atalım. Evet. Yeni yumurta, taze yumurtalar. Bunları kırıyoruz arkadaşlar. Sonra da bu Lady'nin yavruları gidene kadar arkadaşlar yumurta, süt, mama bu şekilde. Bak bak nasıl geliyor bak. Gel gel. Al al. Heh. Lady var ya yavruların maması yumurta tadını aldı ya. Hemen gelir yer. Bakın Lady nasıl sözümü dinleyecek. Lady hadi çık oradan. Lady. Aferin. Çık çık. Çık oradan. Geç yerine. Yavruların yesin. Senin maman ayrı.
Evet arkadaşlar, bu hafta her videonun sonuna Lady ve yavrularını koyuyorum. Çünkü güzel yuvalarına inşallah yeni sahiplerine giderler ve güzel güzel büyürler. Dört tane erkek yavrumuz kaldı. Onları arkadaşlar sahiplendiriyorum yem karşılığında. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı arkadaşlar unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.